Niran Ünsal'ın bu radikal kararıyla başlayalım.
Tamam.
Niran Ünsal sahnede popüler, dört çocuk annesi, müzik hayatı var. Ama ne oldu da Niran Ünsal ben bundan sonraki hayatımı artık böyle devam ettireceğim kararı aldı? Buna açıkçası dilim değişmek falan gibi bir şey getirmiyor. Çünkü bunun bir değişim olduğuna inanmıyorum ben. Bu bir hür iradeyle alınmış bir karar.
Tabii ki. Aynen öyle.
Ama Niran Ünsal'ı bu karara getiren neydi? Nasıl karar verdi Niran Ünsal buna?
Yani şimdi 38 yıl boyunca hep şunu ben kendi içimde soru olarak kendime sormuşumdur. Yani 38 yıl hayatımda hep işte normal, hep normalmiş gibi zaten bize aksettirilen ve lanse edilen bir yaşam tarzı vardı ya, bu popüler kültürün bize dayattığı bir yaşam şekli vardı. Aslında illegal yaşamlar bunlar. <laughs> Hani baktığında hiç kimse popüler,
O yaşamın bir parçası olan birinin bugün bunu söylüyor olması aslında ciddiye alınması gereken bir şey.
kesinlikle öyle. <laughs> Yani bize doğruymuş gibi lanse edilen, inandırılmaya çalışılan, onların içinde ben de varım tabii ki. Yani sonuçta bu toplumda yaşayan bir insanım ama hani neticede bu soruyu aslında herkesin kendisine sorması gerekiyor. Sadece benim değil. Nüfus kağıdımızda işte doğum tarihimiz, ismimiz, kütüğümüz vesaire ve inancımız yazıyor değil mi hepimizin?
Evet.
Yani İslam dinine uygun ne kadar yaşıyoruz sorusunu ben kendime çok sordum. Yani mesela yıllarca izlediğim işte filmlerde, dizilerde vesaire hep böyle işte Hristiyan bir dine mensupsa onları hep televizyonlarda çok şaşalı, çok gösterişli kiliselerdeki ayinlerini vesaire izliyoruz, tanık oluyoruz hepimiz. Bu çok normal ama bizim filmlerimizde nedense işte hoca, cami hocası hep işte dolandırıcı, düzenbaz vesaire rolünde. Bunu ben kendi içimde çok sorguladım yıllarca. Ve bu kararı almamda da açıkçası hiç kimsenin bir rolü yok. Ben tamamen kendi özgür hür irademle bunu yapmak istedim. 38 sene saçım açık, gayet normal işte yeri geldi mini etek de giydim, tayt da giydim, kısa kollu şey de giydim. Ama biraz Allah'a, hani burada aslında bu radikal kararı almamdaki tek sebep Allah'a yakışır bir kul olmakla doğru orantılıydı. Sonuçta bizim dinimizde değil, diğer bütün dinlerde işte Yahudilerin kitabına göre ya da işte Tevrat'a göre ya da Kur'an-ı Kerim'e göre ya da İncil'e göre aslında bütün kitaplarda hemen hemen sadece şeyde çok ciddi kaynaklara ulaşamıyoruz. Çünkü bu konuyu ben çok uzun süredir de araştırıyorum. Zebur'a çok ulaşamıyoruz. Oradaki net bilgiler elimizde yok veri olarak ama Tevrat, İncil hani sırasıyla Kur'an-ı Kerim'e baktığınızda çok açık ayetlerle kadının örtünmesiyle alakalı ayetler var.
Dolayısıyla araştırmalarımın sonucunda verdiğim bir karardı bu benim.
Peki evde nasıl karşılandı bu? Yani eşin, gerçi kızlar artık büyüdüler, anneye çok müdahale etmiyorlardır ama iki tane küçük çocuk var. Sen onların geleceğiyle de ilgili biraz sonra onlarla da ilgili soracağım ama
Tabii tabii, onlar daha doğmadan hatta.
burada eşinin önemli olan seninle ilgili düşüncesi ya da bu kararı aldı ona açıkladığında ki bildiğim kadarıyla bir televizyon programında dinle duydu.
Televizyon programından öğrendi İbrahim.
O pek fazla başta ciddiye almadı galiba. Yani Niran söylüyor dedi ama Niran Ünsal bugüne kadar söylediği ne varsa yapmış.
Aynen, aynen.
Biraz sonra sorularımda zaten anlayacaklar bunları.
Şükürler olsun. Evet, doğru.
Tabii kamuoyuna Niran Ünsal'ın bu görüntüleri yansıyınca
Yani bir de dünyaya da bakıyorum. Şimdi kapalı olup bu işi yapan da bir sürü insan var. Yani Arap ülkelerinde ya da başka dünya ülkelerinde yaşayıp İslam'a göre yaşayan ama aynı zamanda şarkı söyleyen kadınlar da var yani.
senin sahne çalışmaların devam edecek mi?
Yok değil. Tabii ki devam ediyor ama biraz içeriği değişti.
Bununla ilgili
Yani mesela içkili yerlerde sahne almıyorum artık.
senin zaten genelde konser tadındaydı programların.
Evet, bir parça konser tadında.
Çok uzun zamandır içkili lokallerde sahne almıyorsun ya da alırsan da mekanları seçtiğini biliyorum.
Aynen. Evet.